Olarak sizleri Sayın Erdem anısına bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyoruz. Evet, konuşmalara geçmeden önce Sayın Erdem'in kısaca özgeçmişinden bahsetmek istiyoruz. Kulübümüzün kurucularından eski başkanımız, eski as başkanımız ve eski yöneticimiz Ahmet Salih Erdem 1933 yılında Trabzon'da doğdu. İlkokulu Cumhuriyet Ortaokulu'nda, Ortaokulu Trabzon Lisesi'nin orta bölümünde, liseyi ise Ticaret Lisesi'nde okudu. Sonrasında vatani görevini tamamlamak üzere askere giden Erdem, görevini tamamlayarak Trabzon'a döndü. Fiskobirlik'te iş hayatına adım atan Erdem, burada genel müdürlük görevlerinde bulundu. Emekli olduktan sonra da aynı kurumun yönetim kurulu başkanlığını yaptı. Erdem 1950'li yılların sonlarında arkadaşlarıyla birlikte Yıldız Spor kurdu. Daha sonra kulübün ismi değişti ve 24 Şubat oldu. 1960'lı yılların başında ise kendisine İdman Ocağı Kulübü yöneticiliği teklif edildi ve bu teklifi kabul ederek görevine başladı. 1967 yılına gelindiğinde ise Trabzonspor kuran 20 kişinin arasında yer alarak hem kurucumuz hem de ilk yöneticilerimizden biri oldu. 1973 yılında eski başkanımız Suat Oyman'ın yönetiminde ikinci başkanlık görevini sürdürürken, Oyman'ın göreve devam etmemesi üzerine yapılan kongrede başkan seçildi ve kulübümüzün dördüncü başkanı olarak kayıtlara geçti. Öze dönüşün mimarlarından biri olan Erdem, başkanlığında Trabzonspor hasretle beklediği birinci lige yükseldi.
Ahmet Salih Erdem başkanlığında 2. Lig Kırmızı Grup şampiyonu olan Trabzonspor, 1975 yılında tarihimizde en anlamlı kupalardan biri olan Kıbrıs Barış Kupası'nı müzemize getirdi. Trabzonspor Başkanlığı'nın ardından Türkiye Futbol Federasyonu Yönetim Kurulu üyeliği de yapan Ahmet Salih Erdem bu görevini 5 dönem sürdürdü. Mütevazı ve duruşu ve beyefendi kişiliğiyle tanınan Ahmet Salih Erdem evli ve 4 çocuk babasıydı. Değerli konuklar, bu anma törenimizde ilk olarak konuşmalarını yapmak üzere Trabzonspor Kulübü Divan Kurulu Başkanı Sayın Mahmut Ören'i davet ediyorum.
Divan Başkanlık Kurulu olarak Trabzonspor'umuzun varoluşundaki başat insanlardan Salih Erdem'i ebedi sonsuzluğa yolcu etmenin derin üzüntüsü içerisindeyiz. Yeri asla doldurulmayacak naif bir insan olan Salih Erdem görev yaptığı dönemlerde kulübümüze büyük emek ve katkıları olmuştur. Şayet biz yönetenler onu ve onun gibileri örnek alırsak Trabzonspor'a en büyük katkıyı sağlamış oluruz. Yaşamı boyunca yüreği her zaman Trabzonspor sevdasıyla çarpan Divan Kurulu üyemiz 74 sezonu Kırmızı Grup şampiyonu olarak 1. Lig'e yükselen efsane takımın başkanı, hayattaki en son kurucu üyemiz Salih Erdem'i son yolculuğuna uğurladığımız üzüntülü bugün de camiamızı yalnız bırakmayan, acımızı paylaşan herkese teşekkür eder, sevgi ve saygılar sunarım. Tekrar kendisine Allah'tan rahmet, kederli ailesine, Trabzonspor ve Türk spor camiasına sabır ve metanet diliyorum. Ruhu şad olsun.
Teşekkür ediyoruz ve şimdi de Trabzonspor Kulübü As Başkanı Sayın Zeyyat Kafkas'ı davet ediyoruz.
Sayın Vekilim, değerli başkanlarım, kıymetli Erdem ailesi, değerli hocam ve kıymetli sporcularımız. Maalesef tarihimizden anlamlı bir yaprak daha eksildi. Trabzonspor'un yaşayan son kurucusu aramızdan ayrıldı. Trabzon tarihine adını altın harflerle yazdırmış büyük bir futbol adamını Kıymetli başkanımız Salih Erdem'i kaybetmenin derin üzüntüsünü yaşıyoruz. Salih Erdem sadece bir başkan değil, Trabzonspor'un ruhunu, felsefesini, mücadelesini en iyi yansıtan, kulübümüze tarifsiz hizmetlerde bulunmuş bir liderdi. Onun önderliğinde atılan adımlar bugün Trabzonspor'un köklü ve onurlu geçmişine dair en önemli mihenk taşlarından biri olmuştur. Salih Erdem'in örnek kişiliği ve Trabzonspor'a kattığı değerler daima hatırlanacak, gelecek nesillere ilham vermeye devam edecektir. Ailesine, yakınlarına ve tüm Trabzonspor camiasına sabırlar diliyoruz. Onu her zaman büyük bir sevgi ve saygıyla anacağız. Mekanı cennet olsun.
Değerli konuklar, şimdi de Salih Erdem'in yol arkadaşlarından ve Trabzonspor Kulübü eski başkanlarından Sayın Ahmet Celal Ataman'ı davet ediyorum.
Ben kendimi ifadede çaresiz kaldığım zaman, kendimi kifayetsiz hissettiğim zaman şiirin engin limanına başvururum. Bu an o anlardan biri. Canım kadar sevdiğim arkadaşım, başkanım Salih Erdem'in ebediyete intikalinde konuşmak benim için zor ötesi bir şey. Ölümlerin en asili toprağa düşmek. İşleyen yürek değildir ki yaşatan saadet. Kime anlatabiliriz biz kopmuşluğumuzu, çürümüşlüğümüzü? Yaşayan ölüler daha ziyade. Sevgili başkanım Salih Erdem, hayatının hiçbir döneminde yürüyen ölü olmadı. Rahmet diliyorum, ışıklar içinde uyusun diyorum. Ruhu şad olsun.
Evet, Sayın Başkanımıza da teşekkür ediyoruz. Şimdi son olarak konuşmalarını yapmak üzere eski futbolcumuz, başkanımız, bakanımız Sayın Faruk Özak'ı davet ediyorum efendim.
Çok saygıdeğer Hazırun, Ahmet Salih Erdem abimin çok değerli ailesi, çok değerli Trabzonsporlular, çok değerli sporcu kardeşlerimiz. Allah sabırlık versin, başımız sağ olsun. Çok büyük bir acıyı yaşıyoruz. 1 Ağustos'taki etkinliğimizde ona şifa dilemiştik Yüce Allah'tan. Yanında da Sağlık Bakanımız oturuyordu. Sağlık Bakanımız da o resimde olan bir tabiri caizse maskotumuz. Hemen hastaneye gitti ve telefon açtı, abi durum pek iç açıcı değil ve abimizi kaybettik. Ahmet Salih Erdem abi ismiyle müsemma bir insan. İyiliksever, güzel, mütevazi, hoşgörülü, güler yüzlü, paylaşan, yalnızca sporda değil, Trabzon'umuzun her türlü sosyal sorumluluk konusunda en önde gördüğümüz bir ağabeyimiz. Örnek bir insan, kanaat önderi. Çok değerli bir eş. Nurten ablaya Allah sabırlık versin, Allah rahmet eylesin, saygıdeğer eşine. Çok değerli bir baba, çok değerli bir aile reisi. Ondan daha önemlisi bizler için, onun futbolcuları için bir ağabey, bir başkan. Biraz evvel Ahmet Celal Ataman abi de bahsetti, onun yanında da konuştuk. Belki biraz daha zamanınızı almak lazım. Ben gelirken Trabzonspor kurucular listesini çıkardım. Maalesef son kurucumuz da hayatını kaybetti. Aramızdan ayrıldı. Burada çok değerli isimler var. Biz çok şanslıyız. Bu insanlarla beraber olduk. Trabzonspor'un kuruluşu özellikle sporcu kardeşlerimize söyleyeyim, çok kolay olmadı. Çok zor şartlar altında oldu. Trabzon'umuzun geçmişinde 1910'dan beri oynanan futbolun taşlanması gerekiyordu. Profesyonel lige geçilmesi gerekiyordu. Ama burada büyük bir idman gücü, idman ocağı rekabeti vardı. Karadeniz gücü vardı, Martı Spor vardı. Bunların birleşmesi çok zor oldu. Rekabeti başarıya ve güce döndüren insanlardan biriydi Salih abi. Bordo Mavili Trabzonspor kuruluşunda hoşgörüsüyle, sabrıyla, güler yüzüyle çok değerli hizmetleri oldu. İlk başkanımız Ali Osman Ulusoy abiydi, İdman Gücü'nün efsane başkanı. Sonra Rıfat Dedeoğlu ağabeyimiz İdman Ocağı'nın ve kurucu üyelerimizin 3 tanesi kulübe başkanlık yapabildi. Bu ikisi ve bir de Salih abi yapabildi. Salih abinin yaptığı dönemde çok büyük zorluklar vardı. Biraz evvel Ataman abi anlattı. Bandırma maçına gideceğiz, şampiyonluk maçımız. 16 bin lira lazım, para yok. Ve 4-5 tane idarecimiz cebinden bu Deplasmanı karşıladılar ve geldik o zor şartlar altında şampiyon olduk. Şimdiki gibi yeşil sahalar yok. Kum ve toprak saha. Futbol ayakkabısı yok. Kinyakos'la oynuyoruz. Malzeme yok. Bütün bunlara rağmen Salih Erdem abi ve arkadaşları şunu yaptılar. Futbol paydaşlarıyla çok iyi diyaloglar kurdular. Hükümetle, devletle, federasyonla, Hasan Polat abi rahmetle anıyorum. Sponsorlarımızla, o zamanki sponsorlarımız da çok fazla yok. Ve Trabzon sevgisini Türkiye'ye yaydılar. Burada yalnızca Trabzonspor'un başarıları, işte lige çıktık, Barış Kupası'nı kazandık, son derece önemli bir milak bizim için. Sahadaki başarıların dışında Salih Erdem gibi güler yüzlü, hoşgörülü, dürüst, yüksek karakterli, güvenilir insanların rolü olduğu muhakkak. Bunu unutmamak lazım. Salih abi halka hizmeti, hakka hizmet olarak biliyordu. Çok ihlaslı bir insandı. Her konuda dediğim gibi Trabzon'un her konusunda vardı kendisi. Dolayısıyla onu rahmetle, minnetle anıyoruz. Biz şanslıyız. Onunla beraber futbolculuk yaptık. O bizim başkanlığımızı yaptı. Ama abi kardeş gibiydik. Başkan sporcu gibi değil, abi kardeş gibiydik. Hiç unutmuyorum, Barış Kupası'na giderken Türk Silahlı Kuvvetleri'nin paraşütçüleri alan C-47 uçağına bindik. Üç hakemimiz vardı. Hilmi Oktunlar'dan bir tanesi. Doğan Babacan da vardı galiba. Beşiktaş, Galatasaray, Trabzonspor ve Kıbrıs'a indik. Kupayı kazandık. Orada Trabzonspor olayını Türkiye anlamaya başladı. Ve bu kadar zorluklarla, bu kadar darlıklarla, bu kadar imkansızlıklarla bu büyük markayı yaratmak her kula nasip olmaz. Ve bunun tabii ki yalnızca bir kişi bunu yapmadı. Onun çok saygıdeğer arkadaşları da yaptı. Ben 1 Ağustos'ta bir şiir okutmaya çalıştım. İhap Sobaşı abinin şiiri. Onlar bir avuç gençti diyorlar. Ama orada yalnızca futbolculara yazmıyordu. O zaman Salih abi de 30'lu yaşlardaydı. Ataman abi 30'lu yaşlardaydı. Onlar da bir avuç gençti ve Trabzonspor'u oluşturdular. Dolayısıyla onlara minnet borçluyuz. Genç arkadaşlarım, çok iyi şartlarda, çok büyük bir kulüpte futbol oynamaya çalışıyorsunuz. Bunun kıymetini bilin. Gerçekten bizim tek formamız vardı. Evde biz yıkardık. Gelip ondan maça çıkardık. Benim hatıra bir formam yok. Bunu bilin. Ben de bu takımın kaptanlığını yaptım. O bakımdan Trabzonspor'u oluşturanlar, büyütenler bize şu mesajı veriyorlar. Lütfen bu bayrağı daha yukarılara taşıyalım. Dolayısıyla İdman Gücü Kulübü'nü, İdman Ocağı Kulübü'nü, Karadeniz Spor'u, Martı Spor'u, o dönemin yöneticilerini, 1910'dan beri Trabzon'da futbol oynayanları, idarecileri, onları yazanları, onları destekleyenleri, taraftarları, aramızdan ayrılanları rahmetle minnetle anıyoruz. Kulübümüzden 6 tane başkanımızı kaybettik. Ali Osman Ulusoy abi, Rıfat Dedeoğlu abi, Suat Oyman ağabeyimiz, belediye başkanımız, Salih Erdem ağabeyimiz, Mazhar Afacan kardeşimiz ve Özkan Sunar hocamız ve ağabeyimiz. Daha sonra da işte 83-84'te şampiyonluğu birlikte yaşadığımız değerli başkanımız Mehmet Ali Yılmaz'ı kaybettik. Hepsini, bütün yöneticileri, emeği geçen herkesi rahmetle minnetle anıyorum. Salih abiye rahmet diliyorum. Ailesine başsağlığı diliyorum. Büyük Trabzonspor camiasına sabır diliyorum ve hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Değerli konuklarımız, kulübümüzün kurucu üyelerinden eski başkanımız Ahmet Salih Erdem'e Allah'tan rahmet, başta ailesi olmak üzere camiamıza ve sevenlerine başsağlığı diliyoruz. Sayın Erdem'in cenazesi ikindi namazını müteakip İskenderpaşa Camii'nden kalkacak ve aile kabristanlığına defnedilecektir. Hepinize teşekkür ediyoruz.